Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de Elden Ring'e kalan kısmının devamını oynuyoruz. Elden Ring'i bitirmek üzere yolculuğa çıktık. Hadi bakalım hızlıca bitireceğiz. Koş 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 koş. Ne kadar olmuş? üç beş. Peki. Heh, burada. Heh, dördü buldum, tamam. Hemen şu aşağıya inmemiz lazım. Hadi hadi hadi. Buradaki church'lerin çoğuna uğramamışım ya. Şuraya, şuraya. Hop, atlıyorum aşağı. beşi bulamadım. beş, okey. Tamam, benim burada işim bitti. Bu ne? beş. Grave Glowwort, tamam bu. Stone Sword Key, bu ne? Ghost Glowwort altı. Sacred Tear almam. Sacred Tear mıydı buran? Alacağım şey. Aynen. Sacred Tear. Gayet iyi. Gelmir daha. Okey. Hemen şöyle. Ve geldik. Aç kapıyı. Kurt gelmeden. Grave Glowwort bu değil. Odadan gir diyor. Bakayım. Bu da değil. Grave Glowwort bu. Bakayım. Bu da değil. Şöyle bir saldıralım. Bu da değil. Bu da Grave Glowwort. Bu. Bu da değil. Bu da Grave Glowwort. Aha, bu Ghost Glowwort. Ghost Glowwort yedi. Okey. Benim bunu güçlendirmem lazım. Sen çok konuşuyorsun ya. Oha, çok para istedi lan. altı yedi. Okey. L.
Tamam. Bundan güzel paralar aldık diye düşünüyorum. Of, elli bin verdi, bir de üstüne Lord rünü verdi. Fena. Golden Rune dokuz da çıktı buradan. Güzel. Çok güzel rünler aldık. Hepsini cana basabiliriz aslında, biliyor musun? Koş koş koş. Şu tarafta şey var. Galiba Morgoth'un kulesi var. Tuzak da var o tarafta. Ya o tarafla çok uğraşmaya gerek yok ya. Ben şu an karlı alana sadece Fire Giant'ı öldürmek için gidiyorum. O da tekrar okunu çekip yükleyene kadar ben geçmiş olurum zaten. First, First Church of Marika. Hemen haritayı alalım. Secret Tear'ı da aldım. Tamam. Şuraya gidelim. Geliyorum seni lanet olası adam. Yemezler. Oğlum nereye gidiyor lan bu? Mimic Tear. Yardım et oğlum. Mimic Tear koş oğlum. Tamam. İkinci kısmına geldik. Bacak arasına geçtim. Bam. Bam.
Hadi. Kestik. Let's go.
This world and death are you to commit? Let my
Hazırım hazırım hadi. Hadi. Tamam. Farum Azula'ya gitmiş olmam lazım şimdi. Okey, Farum Azula'dayım. Let's go. Yo, anam önümden geldi lan. Lan Six. Dur. Kılıcını çıkardı. Oh my god. Lan Six. Tamam lütuf. E tabi burası aşırı güçlü bir yer yani. Bir zahmet versin oğlum. Burası zaten oyunun en sonunda gelinen yer. Onu almayacağım. Tamam. Atla aşağı, boss fight başlıyor. Tamam. Yapma be! Cana bak! Sen şaka mı yapıyorsun? Sen şaka mı yapıyorsun? Çüş, oh shit. Oğlum ikiniz aynı anda saldırmayın ya. Mimic Tear'la biz bu kadar senkronize olamıyoruz. Koş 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 koş. Tamam. Dur. Bekle kardeşim. Az bekle kardeşim. Hallediyorum ben seni.
Yat aşağı. Devamınız gelsin kardeşim. Dur. Hadi. Gönder gelsin. Oh shit. İkimiz aynı anda hamleyi yaptık. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Tamam. Uf, şimdi dombik. Oh. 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 Heh. Şimdi buradan. Bu eleman bayağı güçlü. Çok sert bir eleman. Yani tek vuruşta yamultur yani. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok bu elemanla. Bak oradan bakıyor bana. Somber. Tamam, on seviye yapabilirim artık kılıcımı. Buradan yukarı. Hadi bay. Geliyorum. üç saldırı yapacağını tahmin etmemiştim ya. Oha. Canım bir kaldı.
Oh, kestik. Tamam. Dur. Aa, doçlayamadım, doçlayamadım. Aa, bir salise sonrasına doç atsam. Güzel güzel öğrendim. Aa, bastım ama. Hemen. Hayır, hızlı geliyor. Sıkıntı. Tamam. Burada ikimiz aynı anda dalmamız lazım. Oh. Eleman yüzüme kum attı ya. Tamam. Burada bana dalacak. Aha. Dur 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 dur. Tak! Öldü. Yat aşağı. Destined Death artık benim. Bu adam çok havalı ya. Çok iyi dövüştü. Teşekkürler. Usta. Şimdi burada buna direkt saldırmak istiyorum.
I knew you'd come to stand before the Elden Ring, to become Elden Lord.
What a sad state of affairs. I could ease your spirit, but alas, none in my no, in my bones.
Tamam. Easy. Bu öldü direkt.
Tarnished cannot become a lord.
Hadi hadi çok konuşma hadi.
Not even you. A man cannot kill a god.
Hadi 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 hadi. Evet, Godfrey. Ben geldim. Seninle dövüşmeye. Oha. Oha, ölüyordum lan. Yapma be. Oğlum tek denemede yatırıyordum lan elemanı.
Tarnished warrior.
Gel. Oha. Dur kanka. Tamam. Öldü. Apa. Oh. Ben de öldüm. Oh. Hadi bakalım. Son boss. Öldürür. Ben biraz salaklık yaptım. Biraz salaklık yaptım, orası öyle.
Ama dodge'ladım. Patlaması vurdu. Lan yerdeyim, yerdeyim. Nasıl vuruyorsun? Lan yerdeyim oğlum. Lan dodge'a basıyorum, harbi basıyorum. Lan gerçekten basıyorum. <laughs> Oğlum bu ne lan, kaç kere vuruyor lan bu? Ah orada bir dodge atabilsem dört flask'la giriyordum ya. Ya bastım, harbi bastım ya. Kaçma, kaçma. Eyvah. Canım. Canım. O kadar iyi oynadım ki. Ya sen ciddi misin? Eyvah. Benim mimik dodge atmayı bilmiyor galiba. Tamam.
Tak. Boom. Tamam. Hayır. Koş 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 koş. Oh. At öldü lan. Tamam. Elden Ring.
Easy. Evet arkadaşlar, beş saatte beş saatte Lord nasıl olunur? Bu da buraya kadardı. Böyle yatırırlar adamı. Fena bir şekilde.
Across the fog, the lands between,
Anlatın, anlatın.
our seed will look back upon us and recall
Bu Tarnished'in nasıl beş saatte Lord olduğunu anlatın.
an age of fracture.
beş saatlik Lord. beş saatte nasıl Lord olunur videosu geliyor. <laughs> Bu da videoya gelecek. Video olarak gelecek. Arkadaşlar, yayını izlediyseniz teşekkürler ki izlemediniz. üç izleyici var. İkisi benim zaten. Birisini de bilmiyorum, bot galiba. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu bitirmiş bulunuyoruz. beş saatte bitirmiş bulunuyoruz. Gerçekten zorlayıcı, bak parmağım, bu parmağımı hissetmiyorum şu an, gitti. Yani bayağı bir kullanamayacağım. Bir gün, iki gün, üç gün. <sighs> Emeklerimizin karşılığını bekliyorum. Lütfen like atın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçi sonuna kadar izlediyseniz buraya görürsünüz. Teşekkürler. Görüşmek